Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Game Simulator'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Moriciğim, oğlum. Canım oğlum benim. Evet, dükkanımızı açıp Bismillah diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kanka, bütün gece burada mıydın la? Ya bakın buraya. Sen oturuyorsun. Aslanım benim. Var mı bir sıkıntı oğlum? Bunlarda var mı sıkıntı? Aman bunlarda da sıkıntı yok. Aman efendim, aman beyefendilerim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bir, bir dakikanızı rica edeceğim. Bir hassas fare şeyi tamamdır. Aman efendim hoş geldiniz. Düşük sınıf. Beyefendi, ben düşük sınıf almak istemiyorum ya. Hoş geldiniz standart. Standart. Hemen yapıştıralım efendim. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Hadi bakalım. Kanka şunu da temizler misin? Sağ ol bebeğim. Evet. Sapık mapık var mı? Hemen bir bakalım. Şu an bir sapık görünmüyor. Şimdi kanka sana şuradan yemek aldık bak, onları tüket. Tamam yavrum. Biraz daha malzeme alsak mı acaba? Aa, bunlar ne alemde? Bunlar dolu. Tamam. Burada da şeylerimiz var. Güzel. Bunu alıp buraya bırakabiliyor muyum? Ay kayboldu zannettim. Kanka sen alırsam doldurabiliyor muyum? Dolduramıyorum çünkü niye? Bitti. Okey. Hemen şunu düzeltelim. Aha. Çok özür dilerim hanımefendiciğim. Böyle trafik nerede ya? Bu niye açılıyor abi sürekli? Kusura bakmayın hanımefendiciğim. Aha. Lan çok pis kokuyorsunuz oğlum. Güzel. Var mı başka kokan? Hanımlar. Güzel kokalım. Kirli kokmayalım. Ben... Hoş geldiniz. Düşük. Tamam tamam.
Müşteri müşteridir. V I P. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Size bir kahve ısmarlayayım. Başka var mı? Yok. Tamam. Hemen şunu da düzeltelim. Düzel koçum. Sen de düzel. Bunları şöyle bırakmasak arkadaşlar. Allah geldi benim çıtırlar. Buyurun, buyurun, buyurun. Bunu kaça satıyoruz ya? Bir daha bakayım ben. otuz beş. Tamam abi. Bunu kaça alıyorduk? Ona da bakacağım ben. Buna kaça aldığımızı bakacağım. Tamam. Protein tozu. Al koçum. Hop aldım. Pilavdan azaldı galiba ya. Kız. Ya buraya gel. Var, var ya çıkarken böyle gidersen ne olur ne olmaz. Ben sıkayım da. Evet şimdi arkadaşlar hemen boş olan makineleri tamir etme peşindeyiz. Makinelerimiz bozulmasın. Kolay kolay. Biraz dayanıklı olsunlar. Tabii daha iyi makineler alacağız. Alacağız. Her şeyin bir zamanı var. Daha iyi makineler de alacağız. Bak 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 bak. Bir daha sıkı şey yapabiliyor muyum lan? Ya vurabiliyor muyum? Ya buraya gel. Mori saldırsan oğlum bunlara. Sen niye saldırmıyorsun? Aman efendim hoş geldiniz. V I P. Vay kardeşim. Sana da bir kahve. Sen? Sana rakı ısmarlarım Mabel. Sana rakı ısmarlarım. Allah pilavcılar geldi. Hemen pilavlarımızı verelim. Pilav pilav. Buyurun buyurun buyurun. Evet şimdi. Valla inşallah boşa şey yapmıyoruzdur. Pilavları. Bu abla niye böyle çalışıyor? Bu kıyafetliler niye böyle çalışıyor arkadaşlar? Bilen lütfen yazsın ya. Evet. Oğlum bunlar tam bozulmak üzereyken mi yakalıyoruz? Aa, bu. Öyleyse var ya.
Öyleyse şu an iyi yapıyoruz. Geldim fıstığım. Ee, buradan alamadım. Evet. Şu an beş binimiz var. Ay pilavcı hatun geldi. Buyur tatlıcım. Ee, pişirebileceğim yemek yok diyor. Hemen gidiyorum o zaman. Ben hemen gidiyorum. Evet. Kaç aldığımı da şimdi göreceğiz. Aa, üçe alıyoruz. Abi mu- mu- muhteşem. Kapat abi bunu. Bir de bundan alalım. Tamam. Abi para harcamıyoruz ya. Süper. Hoş geldiniz efendim. Ne istemiştiniz? Standart üye tabii ki. Beyefendiciğim hoş geldiniz. V I P tabii ki beyefendi. Hoş geldiniz efendim. Bir daha bekleriz. Bir pilavımız var. Bir içeceğimiz var. İçeceğimizi buradan tedarik edelim beyefendiciğime. Ee, protein tozunda sıkıştık arkadaşlar. Hemen protein tozu ayarlamamız lazım. Acilen. Acilen protein tozu iki tane daha. Bak bak o öyle gidiyor, olmaz. Sen böyle gidemezsin. Şimdi bunu hemen düzeltelim. Güzel. Var mı başka bir yana-, yaramazlık? Yok. İki tane protein tozu alıp geliyorum. Protein tozu. Tamam. Makinemizi dolduralım ki ne olur ne olmaz sonra sıkışmayalım. Harika, doldu. Buyurun beyefendiciğim. Hayır. Ha, oyun dondu bir an. Aman. Ee, bilgisayar aynı zamanda render yapıyor şu an arkadaşlar. Büyük ihtimal ondan dolayı böyle bir etti. Bir zorlandı bilgisayar şöyle.
Tamamdır. Aman aman kimler gelmiş. V I P. Tabii ki efendim, ne demek. Burayı iyice büyütelim. Siz standart. Tabii ki. Daha çok malzeme alalım hemen. Tavuklar geldi. Oğlum bunu üç alıp otuz beşe satıyoruz. İnanılmaz kar. İnanılmaz. Kankam gel buraya. Tamam. Var mı burada bir sıkıntımız? Yok. Tamamdır. Sapık sıkıntımız var mı? Ona da bir bakalım. Şu an sapık sıkıntımız da yok. Tamamdır. Buraya malzeme alalım hemen. Bu arada biz level altıyız. Level altıya göre bir malzeme durumumuz var mı? Soyunma odasında başka neler alabiliriz? Bir tane daha kapalı alabiliriz. Ee, hoparlör. Hoparlör almak çok istiyorum arkadaşlar ama teliften dolayı bir tane bundan, bir tane de bundan alacağım. Ee, daha sonracığıma seni daha sonra alayım. Sen biraz pahalısın çünkü. Bu biraz da bunlar. Ah, tamamdır. Tamam, süper süper süper. Niye kızgın? Ben öyle bir şeye izin vermem. Öyle bir şeyin yapılması. Allah. Geri alamıyor muyum? Bu niye böyle çıktı? Yes, işte bu. Ee, bir de sen varsın. Hop, işte bu. Güzel. Şimdi bunu buraya alalım. Bunları sonra toparlayacağız ama şimdilik e, bunları bu şekilde alıyorum arkadaşlar ki bunları sonradan toparlayacağız. Anam, ay, aman. Hanımlar hoş geldiniz. Standart tabii ki. Siz efendim standart tabii ki. Emriniz başım üstüne. Hemen önce hanımlara bir hizmet. Sonra sana. Evet. Şimdi bunu buraya atalım. Başka bir şeyimiz var mı? Bir sıkıntımız var mı hanımlar? Hanımlar bir sıkıntı. Beni de alsana be. Ha? Yok mu?
Ee, biraz para kazanalım. Ondan sonra şey yapalım. Heh, şunları bir elden geçirelim bu arada. Bak işlerinde böyle kötü olmuş, kötüye gidenler var. Buna izin vermeyelim. Firmamız iyi bir firma. Her ne, ne kadar amatör de olsak iyi bir firmamız var. Tamam. Allah, gelenlere bak. Abicim hoş geldiniz. Standart tabii ki. Güle güle. Siz beyefendiciğim. Standart. Zaten V I P olsan şaşırırım. Bunları, bunları da tamir edelim hemen. Benim acil bir tane tamirci de almam lazım. Çünkü yetmemeye başlayacak. Tavuk tabii ki. Bundan çok büyük kar yapıyoruz ya. İnanılmaz güzel kar yapıyoruz bundan var ya. üçe alıp otuz beşe satıyoruz. Muhteşem bir olay. Kimi alabiliriz tamir için? Tamir için de birine bakalım. Bu uğraşmayalım tamirle. Ee, bak bunları güzelleştirebiliriz. Bunlara şimdilik gerek yok. Ekstra makine. Makine için level yedi. Tamam. Sonra boyama işlemlerini de geçeceğiz. Her şey yavaş yavaş arkadaşlar. Şimdi çok acelemiz yok. Çok da zorlamanın bir anlamı yok kendimizi de. Şimdi bu temizlikçi bizim e, Mike. Mike çalışıyor ya aslan gibi. Şu an bir sıkıntımız yok. Kanka seni alıyorum işe. Tamam mı? Bir de bara birini alsak mı? Bara da seni alıyorum kız. Gel. Tamam. Yaklaşık iki bin sadece çalışanlara gidecek. Şu an. Ama ihtiyacımız var. Bunu da unutmamak lazım. Al canım kardeşim. Sen de bunu al babacığım. At bunu. Tamam. Efendim hoş geldiniz. Standart tabii ki. Siz beyefendi, siz de hoş geldiniz. Standart tabii ki.
Muhteşem gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Sapımız mapımız var mı? Herhangi bir şeyimiz var mı bizim? Sapık mapık. Oğlum. Karıştırdığını söyle. Vallahi de alacaktım sana. Aha. Tamam. Çok iyi. Senin nasıl gidiyor bebeğim? Süper. Gideyim şimdi sana malzeme de alayım ben. Tamam mı? Tavuk da alayım, şey de alayım. Su alalım. Bu tavukların hepsini aldım. Ne olur ne olmaz su da alıyorum. Bir de bunlardan alıyorum. Tamam. Ee, bun, şundan da alalım, ne olur ne olmaz. Lazım olur. Tamam. Fıstık gibiyiz abi. Çok iyiyiz şu an. Şimdi buraya iki makine daha atalım biz. İki makine daha ucu hmm, ucuz iki makine daha atalım. Hoş geldiniz standart. Şimdi abicim bak. Bunları böyle yapıyoruz ama yapmamızın bir sebebi var. Bu niye böyle la? Nasıl düzeltiyoruz bunu? Alo. Bir dakika. Bunu al abi. Bunu buraya getir. Tamam. Bunu gel. Bunu da buraya getir. Tamam. Bunu al. Bunu da buraya getir. Tamam. on numara beş yıldız. Fıstığım. Var mı eksiğin? Doldur. Bak dolduruyorum. Doldur. Ee, burada başka eksiğim var mı? Yok. Tamam. Burada eksiğim yok. Tamam. Ablacığım hoş geldin. V I P mi? V I P olsaydın abla yapıştırdık. Şimdi başka bir şeyimiz var mı? Yok. Burada bir sapığımız var mı? Yok. Biz bayağı kalabalıklaştık. O yüzden şey almamız lazım. En azından birer, birer tane birer tane şimdilik soyunma odasına bir bir. Tamam mı? Bir bir bunlardan alalım. Şimdi fazlalaştık.
Yaşamayalım sonra. Sıkıntı yaşamayalım. Abi ben bunu nasıl döndüreceğim böyle? Babacım. Heh. Tamam, on numara beş yıldız. Üçledik abi. Burayı da hemen üçleyelim. Döndür döndür döndür. Hop. Cillop. on numara beş yıldız. Bunları tamir etmeye gerek var mı? Kanka sen tamir ediyor musun bunları? Mustafa Efendi. Mustafa mıydı neydi? Ne diyeceğim senin adın? Dur bakalım. Evet, Terry Efendi. Şimdi beş yüz, bin yedi yüz, iki bin, iki bin üç yüz, iki bin üç yüz, iki bin dokuz yüz. Vermeye değer mi? Bence değmez. Üye sayısına bakalım. Yok. Bak bak bak. Çok özür dileriz. Çok özür dileriz hanımefendiciğim. Aman aman aman. Aman kızlar. Cansınız, iyi ki varsınız. Burada bir sıkıntımız var mı? Burada bir sıkıntımız var mı? Aman beyefendiciğim. Hoş geldiniz. Tekrardan. Bu abim yetmiyor ya buraya. Bir daha gelme. Süper abi. Ekstra kısmından satın alabilirsiniz mağaza. Boks kulübümüz de açıldı pub'ın içinde. Güzel. Bu akşam bir uğrarız pub. Kanka bunlar niye tamir edilmiyor yavrum? Bunları ben niye tamir ediyorum babacım? Şu an çok kalabalığız galiba. Yetişemiyoruz. Zannedersem. Kız nerede? Ee, bunları ben yapacaksam abicim kapandı. Aman genç, gençler. Sizi öyle telli telli gönderir miyim ben? Aşk olsun. Ha, bak bak güzellikler. Canlar. Tamam, on numara beş yıldız. Öncelikle bir toparlayalım. Abi biz bu elemanları aldık ama hiçbir şey yaramıyor ya. Anlamadık mı yani?
Bu mesela çok kötü. Bunların hepsini bir tamir edelim öncelikle. Ya belki adam yapıyordur ama o riske girmek istemiyorum şu an. Aman yapamadı, aman edemedik zaten. Bak görüyorsunuz. Ve kirliliğimiz var inanılmaz derecede. Şimdi kirliliğimiz için de şunu yapalım hemen. Moricim gideceğiz oğlum. Ev, evimize gideceğiz. Şimdi şunları da temizleyelim. yüzde ikiye kadar düştü. Demek ki odalarda var bir şey. Silerek gidiyor mu? Gitmiyor. Bunu böyle yapalım. Başka bir şeyimiz var mı? Yok. Tamam. Vallahi arkadaşlar elli beş üyemiz var. Günlük kazancımız üç bin lira. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Bir sonraki bölümde devam ederiz. Kendini, kendinize çok iyi bakın. Sen de gel bebeğim. Bak seni seviyorum bak. Oh. Kuzum benim. Tamamdır. Bize Mori ile beraber elveda diyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.